Olay on beş Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Küçük Sanayi Sitesi'nde yaşandı. İddiaya göre aralarında alacak verecek meselesi yüzünden husumet bulunan Kenan Ünen, oğlu Taner Ünen, Erhan Üreten, Ersan Üreten ve babaları Ekrem Üreten arasında tartışma yaşandı. Tartışmaların yaşandığı esnada araçta bekleyen Kenan Ünen yanında bulunan pompalı tüfekle baba ve oğullarını ateş etti. Kurşunların isabet ettiği üç kişi kanlar içinde yere yığıldı. Tüfekten saçılan saçmalardan biri de yıkamacıda çalışan M O G'ye isabet etti. Olayda ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Erhan Üreten yapılan müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. İki kişinin ağır yaralanmasına ve bir kişinin ölümüne neden olan Kenan Ünen hakkında basit yaralama, mala zarar verme, silahla tehdit, tasarlayarak öldürme ve tasarlayarak öldürmeye teşebbüs suçlarından dava açıldı. Tutuklu sanık Kenan Ünen hakkında hazırlanan iddianamede doksan yıla kadar hapis cezası istendi. Birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne görülen duruşmaya tutuklu sanık Kenan Ünen ve suçtan tutuklu bulunan Taner Ünen Segbis aracıyla katıldı. Duruşma salonunda tutuksuz sanık Ekrem Üreten, taraf avukatları, müşteki ve yakınları da hazır bulundu. Duruşmada savunmada alınan tutuklu sanık Kenan Ünen çok pişman olduğunu belirterek kayınbiraderim Ekrem Üreten'le birlikte miras olaylarından dolayı aramızda üç yıldır husumet vardı. Daha önce de beni silahla tehdit ettiler. Olay günü oğlumla beraber emlakçıya gidip aramızda bir miras olayını çözmesini istedik. Emlakçı Ekrem'i aradı. Telefon hoparlördeydi. Ekrem'in ben bunları vuracağım diye tehdit ettiğini duydum. Sonra oğlu Erhan emlakçıya geldi ve sözlü tartışma yaşadık. Tartışmanın büyümesin diye oğlum beni uzaklaştırdı. Dükkandan çıkıp sanayiye geçtik. Ekrem'den alacağımız borç sebebiyle yıkamacıdaki aracını aldık. Arabayı borcumuzun karşılığı olarak alabiliriz diye düşündük. Oradan ayrılıp lokantanın önüne gittik. Oğlum yaptığının yanlış olduğunu ve aracı geri götürmesini söyledim. Oğlumu aracı teslim etmesi için yıkamacının önüne bıraktım. Ekrem ve çocukları da oradaydı. Oğlum bana sen gelme deyip konuşmak için yanlarına gitti. Bir süre sonra bağırışma sesi geldi. Tüfeği aldım, havaya bir el ateş ettim. Ekrem elini beline atıp üzerime geldi. Silahı olduğunu bildiğim için rastgele ateş ettim. Erhan da geldi, boğuşma başladı. Erhan'a hedef göstererek ateş etmedim. Öldürmek gibi niyetim yoktu. Öldürme niyetim olsaydı oğlumu konuşması için yanlarına göndermezdim. Çok pişmanım dedi.
Olay anında yapmayın diye defalarca bağırdığını ifade eden müşteki sanık Ekrem Üreten, olay günü emlakçıda yoktum, emlakçı beni arayıp çağırdı, ben de geleceğimi söyledim. Gittiğimde Kenan ve Taner yoktu. Rahmetli oğlum Erhan vardı. Taner beni arayıp arabamı aldığını gelip almamı söyledi. Oğlum Erhan Versan'la beraber yıkamacıya gittik. Taner bağırarak yanımıza geldi, tehditler savurdu, küfretti. Ama ben sustum, sizi bitireceğim diyerek tehdit etti. Biz tartışırken Kenan arabadan indi, direkt tüfekle ilk bana ateş etti. Üç yerimden vurdu. yirmi altı yaşındaki oğlumu öldürdü. Ben günlerce yoğun bakımda yattım. Kaç kere yapmayın diye bağırdım ama ilk bana ateş etti. Yaralı halde oğullarım aklıma geldi ve onların yanına gitmek istedim. Giderken Kenan beni arkamdan vurdu. Dört buçuk aydır oturamıyorum. Rahmetli oğlum Erhan öldükten sonra torunum doğdu dedi. Mahkeme heyeti Kenan Ünen'in tutukluluk hallerinin devamına, mahkemenin ileri tarihe ertelenmesine karar verdi.